Merhaba, ben Zeynep. Hobisever YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere polyester makrome iplikten arkadaşlar çanta sapı, örgü kordon ya da farklı birçok alanda kullanabileceğiniz örgü modelini anlatmaya çalışacağım. Tığ numarası olarak üç milim bir tığ kullanıyorum. Hemen bismillah diyelim, modelimizin yapımına başlayalım. Zincir yapımıyla başlıyoruz. dört tane zincir yapalım. İpimin üstüne bir kere doluyorum. Geriye dönük bir, iki, üçüncü zincir yuvasından batıyorum. İlmek çıkartıyorum. Tığımdaki üç ilmeği tek seferde çıkarttım. Şimdi tekrar üç tane zincir yapıyorum. Tığıma ipimi sardım. Buradaki zincirlerimden bakın bir, iki, üçüncüden ilmek çıkartacağım ama her iki kanadını da alıyorum. Bir tane buradan, bir tane buradan. Şimdi bu kısmı yaptıktan sonra e, ilerisi daha kolay arkadaşlar. Şurayı yaptık. Buradan ilmeğimi çıkarttım. üç tane ilmeğim var. Üçünü tek seferde çıkartıyorum. üç tane zincir. İpime sardım tığıma. Şimdi sıradaki şu zincirin en altında bakın şöyle kesik bir çizgi var. Bu kesik çizginin üstündeki her iki ilmeği alıyorum. İlmeğimi içinden çıkarttım. üç ilmeğimi tek seferde çıkartıyorum. Yine üç zincir. Tığıma ipimi doladım. Şimdi yine buradaki bu kesik çizginin üstündeki her iki ilmekten ilmek çıkartıyorum. Üçünü tek seferde çıkarttım. Artık desen oluşuyor arkadaşlar. üç zincir. Bakın burada kesik çizgimiz üstünden. Artık aynı şekilde devam ediyoruz. üç tane zincir yapıyoruz ve geride kalan şu yan çizginin, kesik çizginin üstündeki iki ilmeğinden batarak ilmek çıkartıp üçünü tek seferde çıkartıyoruz. Ben biraz daha yaparak devam edeceğim arkadaşlar. Daha iyi görmeniz için.
Bakın yan yan e, bu desenler ortaya çıkıyor zaten. Oldukça kolay. E, bunu dediğim gibi birçok çanta sapı olarak kullanabilirsiniz. Farklı örgülerinizde yine değerlendirebilirsiniz. Güzel bir çalışma oldu. Yine kanalımdaki birçok farklı örgü modeli için oynatma listelerime göz atın. Daha önce sizlere hazırladığım baştan sona anlatımlı çanta modellerime de bakabilir. Dilerseniz bu çanta sapını da yine orada uygulayabilirsiniz. Bakın şöyle yan yan çizgilerimiz oluşmakta. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.